Merhaba arkadaşlar. Ee, ben o Hunger Games videosunu gördüğünüz Darth Vader dokuz dokuz dokuz. Şimdi <coughs> neden buradayım size bir açıklayayım. Ben buraya nasıl geldim? Niçin geldim? Aslında bunu izaha gerek yok. Ee, Hakan dedi, işte Samet dedi, video beğenilmiş dedi. Ee, sen de kanala gel dedi, yalvardı arkadaş. Ben de tamam lan dedim. Geliyorum dedim. İşte geldim böyle bir, ee, böyle pek YouTube'da oynanmayan bir oyun seçeyim dedim. Medal of Honor'un bu geçen sene çıkmıştı herhalde. Bir sene önce mi, iki sene önce mi ne? Warfighter, Warfighter adı her neyse işte onu oynamaya karar verdim. Ee, az önce bir tane video çektim aslında. Böyle çok güzeldi. Ama tek sorun mikrofon takılı değildi. Çok iğrenç olmuş böyle bir sa- e, yirmi dakika mı ne video çekmiştim. Şimdi tekrar oynayacağım. Çok koyuyor adama ya. Böyle YouTube'a koyacaktım. Güzel de olduydu, böyle iyi gidiyordum. Şimdi oyun hakkında birazcık bilgi vereyim size. Mission'ları şöyle hafif bir göz kararıyla göstereyim. Ben bitirmiştim bir keresinde oyunu. Böyle hafif uhu böyle. Ee, neden öyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. Ee, oyunun hikayesi şey, bu Tier bir diye birlik vardı işte Medal of Honor birde. bir dediysem bu ta bir değil, bu yeni Medal of Honor'da. Ee, işte bunlar ar- ar- arkadaşlar Afganistan'da savaşıyorlardı. Onun devamı işte bu. Ee, Start New Campaign diyorum ben buradan. Okey. Difficulty'ı şey yapayım, hard yapayım ben. Olmazsa düşürürüz. Böyle başlıyoruz. Sesi inşallah böyle hohlamalar falan yoktur sesimde. Ee, Bu, bu sırada öksürebilirim videoda. Çok feci hastayım. Ee, İşte Kennedy'nin onur adamlar hatırlamalı, ne diyor lan bu? <laughs> Çok hızlı geçti, tercüme edemedim. Preacher diye bir tane arkadaş canlandırıyoruz. Ben biz şeye benzetiyorum ben onu. Spartaküs'ün ilk sezonundaki Andy vardı, onu benzetiyorum. Çok o, o öldüğünde hatta ben üç gün falan depresyona girmiştim lan. Harbiden. Yani sesimi birazcık daha mı kıssam ki lan? Bakalım. Options, audio, şöyle master volume. Tamam ya, böyle iyi. Arkadaş Kaptan Freeze'e benziyor ama ismi çok güzel, az sonra göreceksiniz. Çok seviyorum ben adını. Yani şu arkadaki de biziz. Bir süre sonra benzettiğim, neden benzettiğim siz de anlayacaksınız. S- aslında bıyık olmasa benziyor ha. O bıyığı da kesecek ileride.
Ee, oyun şu anda Pakistan'dayız herhalde. Bir tane tır patlatma görevinde öyle bir görev var. Hoppa. Headshot olmadım lan. Headshot ataydık iyiydi. Gavurun öyle. <laughs> Çok kötü oldu da. <laughs> Niye öyle bir tepki verdim bilmiyorum. Ee, ha helikopter. Get the cover. Ya bunu da mı? Buna headshot atarım ama. Gel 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 gel. Woohoo, headshot. Plant to charge. Hemen plantlayayım. Erken gidiyorsun diyor. Ne yapıyorsun lan diyor. Adamın adını gördünüz mü siz? Ha, <laughs> görmüşsünüz. Mother adamın adını çok seviyorum ya. <laughs> Pazardan giderken Mother'a saldırdım falan. <laughs> İkisi de böyle çok iğrenç espriler yapacağım çünkü karakterlerin ismi yatık. Yani böyle iğrenç espri yapmaya yatışık. Daha bu falan ne? Daha göreceksiniz az sonra. Hoppa, bu da eşat. Güzel oldu. Şuraya gideyim ben. üç, iki, bir, dıkşın. Boom. Oho. Ses çok kısık olmuş. Options. Game. Yok, game değil. Video. Yok, bu da değil. Audio. Azıcık açayım. Fazla değil, azıcık şöyle. Ah. Tamam, böyle güzel. Oho, uhu, çok güzel burası işte. Bir tane tır patlatalım dedik, başımıza bela aldık bu arada. Bunun düşmesi çok değişik oldu. Oho. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel kardeşim. Evet. Şu, şu düşecekmiş gibi geliyor ama. Gemi mi lan bu? Allah. Ölmedi lan adam. Hadi yardıralım. Aa, bu düşman mı lan? Hadi hadi be hadi. Oho. Çok güzeldi, bu da çok güzeldi. Ee, aa, arkadaş yan... Aa, şey değil mi lan bu? O neydi o filmin adı ya? Filmi hatırlayamadım ama kafam yanıyor anne <laughs> diyen bir çocuk vardı. Ona çok benziyor lan bu. <laughs> Abi, acı çekme. Yani vardı ya, anne kafam yanıyor diyordu böyle. Oo. Ee, Bir de şöyle bir eklenti var, çok güzel. Ben bunu seviyorum. E'ye basıp mermi alabiliyoruz mermi bittiğinde. Çok güzel olmuş bu. Ee, hoppa. Nerede bu? Tuk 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 tuk. Oo. Ses kısık lan. Cidden kısık gibime geliyor. Azıcık açsam mı ki? Açsam mı ki, açmasam mı ki? Yok, video değil.
Heh, azıcık açayım lan. Bu arada grafikleri göstereyim ben size, böyle birisi şey yaparsa işte grafik ne lan falan filan derse işte grafik bu. Şurada on mu yapsam off mu yapsam karar veremedim. Bilmiyorum çünkü anlamını, onun için off'ta kalıyor ilk. Onu şey yapabilirim sizin yardımınızla. Oo. Ee, ha, şey alacağız. Roket atarım. Hoppa. Tıkşın. Oho, tek atışta indirdim lan. Hiç tek atmadım işte. İlk oynadığımda ta ilk oynadığımda üç attıydım. Az önce oynadım iki attım. Of, çok kötü oldu lan. Çok feci düştüm. Don't arkana bakma dostum. Woohoo. Electronic Arts. E A Games. Tını Game. O Tını Game'in ne olduğunu çok merak ediyorum. Anlamı ne? Tını Game. Ha. Bak şu şey Dingo herhalde. Adı Dingo'ydu o arkadaşın. Dingo'nun ağrım la burası gibisinden de espri yapacağım ileride. Daha şimdi değil ama. Ee, görevi adam kurtarmak, adam öldürmek yok da işte adam öldürmek, böyle patlayıcılar yerleştirip limanı e, pert etmek, böyle görevleri var. Telaffuzunu öğrendiğim gibi şu.
I know how this works.
Aa, bir abla konuşuyor.
You make a million promises, get Bella's hopes up, we start making plans, and then you start taking calls in the other room and you disappear.
Hmm, ne diyor bu?
This isn't that.
Bu değil diyor.
Lena.
Lina.
Damn it.
iPhone bu arada telefonumuz çok güzel lan. Aşağıda ha. Şimdi bak kadın yalan söyleyecek buna. Ya da ben öyle sanıyorum.
Why did you hang up on me?
I'm driving.
Neden diyor konuşma
There was a tunnel.
You're driving and talking.
kapattın diyor. Yürüyordum, e, işte şey yapıyordum, araba sürüyordum diyor.
Is she in the car?
I'm not driving.
Who's driving?
Kim sürüyordu diyor.
My dad, next question.
Babam sürüyordu diyor. Kadın da aşağıda ama ben onu çözemedim.
I'm sorry.
Sorry, sorry, always sorry.
I don't want to fight.
Dövüşmek istemiyorum diyor.
You live for it.
Senin hayatın bunun için diyor. Dövüşmek için diyor. Savaşmak için böyle. Ben geçeceğim buraya ya. Sevmedim ben burayı. Şey yapacağız şimdi. Ee, ne yapacaktık? Şey görevi vardı. Alıştırma görevi gibisinden bir şey. Böyle şeydeyiz. Yemen'deyiz. Alaya kalktım kaleyin diye bir tane amca var.
أنا لا أعرف كيف وصلتم إلى هذا المكان، هذا ليس مهما.
Hah bu. <laughs> Çok güzel lan bu.
المهم هو أن الكفار على باب بيتنا، ولقد أخذوا منا لتكونوا جزءا من قضيتنا.
<laughs> Tombiş amca. Tombiş de değil ama böyle bir suratını böyle sıvazlayasım geliyor böyle. Hmm, çok güzel.
يجب أن تثبتوا جدارتكم.
Bir tatlılık var amcada. Size de öyle geliyor mu?
سنرى سنرى.
Celala. Serara.
الأخوة الذين ستقابلونهم هم أساتذتي، وسوف يقومون بتدريبكم في الأسلحة والتكتيكات، ويمكن اختيار بعضكم لتدريب متقدم لنقل الجهاد إلى بلاد الكفار.
İşte bir şeyler diyor ya. Ben buraya geçme geçilmiyor tamam. <coughs> Ha geldi. Sıkamıyorum.
الآن هو الوقت المناسب لإظهار جودتكم.
Bakın mesela sıksak oyun biter şimdi. <laughs> Hiç on iki bölüme falan gerek kalmaz. Aa, bak burada harita var. Bu haritayı hiç görmedim. Bu güzelmiş. Harita cidden güzelmiş.
Du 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 bayrak. Ne bayrağı bu ya? Du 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 du. Bir yerden mi çıkartıyorum gibi ya bayrağı. Aa. Shift'e basıp splint yaptım. Hoppa, Z. Z'yi hiç sevmedim bu arada. C olsa çok güzel olur. C alışılmış ama işte a- alışmış kudurmuştan beterdir abi. Hoppa. V'ye basacağız. Çık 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 çık. Allah, sabrilik yaptık yani. Niye ölmüyor lan bu? Ha tamam. G. Tamam, güzel. Amma ver bana. Uf, adamın gözleri çok karizmatik lan. Oy, yerim ben o gözleri. Sıkabiliyor muyuz? Ölmüyor. <laughs> Bunları da mı düşüreceğiz? Niye düşmüyor bu? Tabancayla mı vuracağız? Tak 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 tak. Olmadı. Ha, açıkmış. Koş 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 koş. Get the cover. Cover'ımızı aldık beyler. Dur bakalım. Şimdi adam vuracağız buradan. Arkadaş şey yapıyor oradan, delik deşik ediyor ortamı. Gördüğün hedeflere ateş et diyor. Hoppa. Tamam, güzelmiş. Du, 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 du. Ben şey istiyorum. Dürbünü istiyorum. Hoppa. Ee, çok. Tamam, ben seni öldürürüm şimdi, gel. Gel. Adam ölümsüzlüğü icat etmiş beyler. Ölümsüzlüğü icat etmiş. Evet, bulmamış, icat etmiş. Ee, hah burada. Tuk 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 tuk. Niye? Ha. Headshot. Evet, önemli olan headshot atmak. Dong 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 dong. Dong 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 dong. Abi bu şeymiş. Birkaç tane atabiliyor. Ben bunu tek atıyor sandım. Hı, güzelmiş. Allah, mermi kalmadı. İlla ki bıçak atacağım ben. Bıçak at. Ha, öldü. Ha, bug'da kaldık ha. <laughs> Abi bug, bug'da burada bug'da kalınır ya. Uf. <laughs> Mal gibi kaldık burada. Al. Al yine al. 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 Bir şey de demiyor abi. Tarih rehini öldürünce. İlla ki bana bunu yaptıracaksınız değil mi ya? Uf. Bu abla işte karımız oluyor. Karımızı da el bombasını yanın- yanına koymamız birazcık böyle mazoşist ruhlu birisi olduğumuzu gösteriyor. Ha, güzel, buradan başlattı, iyi. Yani hiç yoktan iyidir. Ben baştan falan şey checkpoint aldık sandım.
Uh, tuk, tuk. Tuk, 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 tuk. Move, move, move. Hadi bakalım. Demet Akalın. Haha, yine esprimi yaptım, yaptım yapacağımı. Hoppa, hoppa. Hoppa. Taban. Sen bunda bakta kaldın. Ha, geçtim az önceki yeri. Take your out of targets. Mele, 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 mele. Kurban Bayramı da yaklaştı ya. Garantisiz kimse kalma. Şimdi garanti şey falan isterse, ee, e, şunun hangisini kullansam ki? Depikle açacağım lan ben. <laughs> En ilkel olanı. Vur abi. Vuhu. At bombayı. Gir. Güzel. Güzel. Ne, çıkacak mıyız bir de? Hacı ben seni vuracağım. Ciddi diyorum, neredesin sen ha? Ölmüyor. Bunların hepsi ölümsüz. Topu ölümsüz bunlar. Bu amcanın da boyu terlik giyiyor lan. Parmak arası mı? <laughs> Terliği güzelmiş. Donun güzelmiş amca. Bir tane benim bir beden eğitimi hocam vardı ilkokuldayken.
This ain't good. What kind of charges you use?
Bana donun güzelmiş diyordu. Nasıl bir hocaydı hatırlayamadım şimdi de.
Shaped. Just enough to destroy the truck and look like a faulty gas line. That secondary wasn't us.
Aa.
No, it wasn't. Blast pattern's different, and it
Yine geçtim ben burayı da. Stamp diye bir tane amcayı oynuyoruz şimdi.
Voodoo, Dingo. Go, Dingo.
Bir hafta önce.
Green light, brother. They're going in.
Gladiator's on approach, going low, low. We're taking fire. Pull off, pull off!
Modern Warfare üçe benziyor.
V two, Gladiator one one, we are pulling off and going to engage with T A D S from a safe distance.
Bu bölüm benziyor.
Mako one, you're on your own for five mics.
Hatta şu anda benzemiyor. Hafif böyle Battlefield'de çalıyor çünkü oyun motoru Battlefield'ın Battlefield'ın tasarlı.
Roger, Gladiator one one. Dingo, there goes our air support. Check. We'll let T F Grizzly take care of anyone who wants to start some shit.
Yani ikisi de Battlefield'ın oyun motoruyla tasarılı.
It's on, Dingo, and we'll sneak in and hit the cash. Smack dab right in the center of Pirate Town.
Tasarılı. Battlefield üç de bu da.
Keep eyes on those structures.
Evet. Kaç dakika oldu ki lan? Bitirsem mi ki? Bitireyim ya da doğru ya. Bitireyim arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun diyeyim. Doğru böyle. Çünkü bir dahaki bölümü şuradan şöyle yardırırım. Giderim. Şimdi yani boş verin ya. Böyle azıcık daha ilerleyeyim de. Ondan sonra bir tek şuraya ge- Allah. Vurdu, vurdu, öldük. Bu muydu ya? Tamam boş ya da burayı geçeceğim abi. Burayı geçeceğim. Burayı geçip bitireceğim. Ee, Go go go. Ha Voodoo, bak Voodoo şurada. O amca çok şey ya. Sakalını yerim ben senin amca. Uy. Allah. Gene sniper. Ölmedik lan. E, of bir tane daha yedik. Aa, ölmemişiz. Ha, güzelmiş. Ben devam ederim abi burada. Go go go. Allah. Tepeler mepeler çöküyor. R'ye bas. Ha, güzel. Güzel. Voodoo. What? Sesim de tam ergen gibi çıktı ya. Vada dedim kaldım öyle. <laughs> Böyle. Ha, nerede bu? Allah takıldı. Takılma. Ha, hoppa. Uhu. Güzel. Azıcık çatışayım da öyle gideyim. Hoppa. Şuraya geçtik mi? Tamam. Tamam. Güzel. Balta mı? Ha. Şurada adam var. Au. Ha, bitti mi? Şöyle koşup bir sprint yapayım. Hoppa. Ha, çok iğrenç olmuş böyle şey. Gölgelendirme tam olmamış. Artık grafik eleştirir oldum ya. Uf. YouTube'a atarken video, bir de benim Fraps'ta bir sorun var. Ona kaç kişi izleyecek zaten lan videoyu? on on beş kişi izlerse iyidir. İşte Fraps'ta bir sorun var. İşte o on beş kişiden birisi söylerse çok sevinirim. Fraps'ta bir sorun var. Kaç kere Fraps'ta bir sorun var dediğimi bilmiyorum artık. Ee, video böyle bir buçuk, bir buçuk da değil hatta. Bazen iki dakika, bazen üç dakika böyle bölük bölük çekiyor. Şimdi bunları ben sonra şeyde birleştiriyorum. Bir programla birleştiriyorum. YouTube'da kalitesi düşüyor. Ben şu anda bunu yani bin seksen p değildir de Fraps'ta yedi yüz yirmi p oluyor. Yani YouTube'a atarken de yedi yüz yirmi p ile atıyorum ama şey, Allah öleceğiz. Patla hadi, patla abi. İşte ne diyordum, yedi yüz yirmi p ile atıyorum ama böyle kalitesiz oluyor. Onu nasıl giderilebilir? Söylerseniz çok sevinirim. Hadi, e, herkesin ellerinden, büyüklerimin ellerinden, küçüklerinin gözlerinden bunda saçma bir sonuç cümlesi. Hadi görüşürüz <laughs> arkadaşlar. Sevilirse seriyi devam ettiririm.